Son dönemde biliyorsunuz bu Van'da toplumsal olaylar boyutunda çok herkesi üzen, herkesi kahreden bir pratikle karşı karşıyayız. Özel savaş politikalarının bir sonucu olarak yeniden aileciliği, aşiretçiliği, feodalizmi, gerici zihniyeti hortlatan bir pratikle karşı karşıyayız. Halkımız uzun yıllardır Kürt halkının partisinde zaten bir aile olduğunu, Kürt halkının büyük bir aile olduğunu herkese kanıtlamıştır. Dolayısıyla bu ulus bilinci gelişen bir pratikle biz karşı karşıyayız. Bu halkı birbirine düşüren, yeniden aşiretçiliği hortlatan bu toplumsal olayların karşısında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz. Zaten halkımız da karşı. Ama bundan sonra daha da hassas olacaklarını düşünüyoruz. Evet, bazı insanlar küçük basit şeyler yüzünden birbirlerini vurabilirler, birbirlerini öldürebilirler ki asla biz bunu da istemeyiz. Ama velev ki eğer içlerinde bir kin, öfke birbirlerine karşı varsa buna toplumu alet etmesinler. Buna bu halkın kazanımlarına hedef gösterecek bir şekilde bu halkın kazanımlarını hedef yapmasınlar. Hele hele küçük basit hesapları yüzünden bu halkın çocuklarını 3 yaşında, 5 yaşında, 7 yaşında çocuklara hedef yapmasınlar, kurşun sıkmasınlar. Bu kötü anlayışlarını gitsinler, çocukların, kadınların zarar görmeyeceği bir yerde bu kötülüğü birbirlerine yapsınlar. Bizim isteğimiz, temennimiz en fazla barışa, kucaklaşmaya, ittifaka ihtiyaç duyduğumuz bir süreçte Kürtlerin, Kürt gençlerinin birbirlerine silah sıkması değil, o silahı bırakıp el ele tutuşması, gönül gönüle vermesi ve örülen bu barış yoluna katkı sunmalarıdır. Biz buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Bu halkın huzurunu bozan, bu halkın gençlerinin canına kasteden, toplumsal barışı zedeleyen, bu halkın kazanımlarına karşı pratik ortaya koyan bu gerici zihniyetin terk edilmesi lazım. Artık Van'da hiç kimse birbirine silah çekmesin. Bölgede kimse birbirine silah çekmesin. Şimdi burada 3 tane yavrumuz kurşunların hedefi oldu. Bu ülkede yaşayan herkesi kahreden bir pratiktir. O 3 yavrunun yaşadıkları büyük bir travmadır. Bizleri kahreden, bizleri derinden üzen bir saldırıyla biz karşı karşıya kaldık. O çocuklar bu ülkenin 85 milyon yurttaşın evlatlarıdır, çocuklarıdır. Dolayısıyla buradan Yüreği kötülükle dolu insanlara bir kez daha çağrı yapıyoruz. Hiç olmazsa o çocukların yaşadığı acının hatırına bir daha, bir daha bu ilde, bu bölgede küçük çocuklar, insanlar zarar görmesin diye lütfen artık o yüreklerini biraz iyilikle doldursunlar. Bu birbirlerine karşı öfke, kin, nefret duygusunu bir yere bıraksınlar. Birbirlerine doğrulttukları silahları gömsünler. Hiç olmazsa birazcık herkesin vicdanı rahatlasın diye o üç kız çocuğuna karşı tarihi borçlarını, hepimiz tarihi borcumuzu ödeyelim diye bu düşmanlıktan, bu kinden, bu birbirini öldürmekten vazgeçsinler. Ve bugünden itibaren herkes yeni bir sayfa açsın. Yürekleri merhametle dolsun, yürekleri sevgiyle dolsun. Ve herkes artık birbirine barış elini uzatsın. Bu topraklar artık kana öfkeye doydu. Bu toprakların barışa, kucaklaşmaya ihtiyacı var. Biz bunu başaracağız. Biz bunu hep birlikte başaracağız.